Yani eldiven olması gerekiyormuş. Ben eldiven yapmayı severim.
Onlar kesince eldiven olması lazım ama neyse
O kesince. Traktör getirdi mi?
Aç.
Hı, tamam öyle şimdilik öyle dursun Ata.
Antalya'yı gezdi. Tunceli'yi gezdi. İstanbul'u gezdi. Benim dedim orada diyor. Yukarıdaki adamdan bahsediyorum.
Olacağı da o zaten.
Aslında kitap okumak çocukluğumdan beri içimde uhde kaldı ama bu aslında bizim baba mesleği. Dağlarda kesim yaptığımız için pek de fırsat bulamadık. İşte ben böyle bir çadırda dünyaya geldim. Küçüklüğümden beri ailemle ormanlarda kesim işi yapıyorum. Selçuk Üniversitesi'nde halkla ilişkiler okumak istemiştim ama nasip olmadı. Ama içimdeki okuma isteğini ve sevgisini bir türlü yenemedim. iki bin on beşten bu yana kitaplara karşı aşırı bir ilgi duymaya başladım. iki yüze yakın kitap okudum. Özellikle felsefe, dünya klasikleri, tarihi aşk romanları. Ayda iki üç kitap bitirebiliyorum. Şu anda Atatürk'ün Nutuk eserini okuyorum. Hayatımda ilk kez okuyorum ama çok etkilendim. Ağaç ve orman sevgisi okumakla, bilinçle olur.
Ne kadar çok kitap okunursa ormanlara karşı zarar daha az olur. Ağacı ve ormanı sevgi ve bilinç korur. Bolca kitap okumayı tavsiye ediyorum kardeşlerime.
Mehmet Keskin, Gaziemir Orman İşletme Müdürlüğü Özdere Orman İşletme Şefliği'nde işletme şefi olarak görev yapıyorum. Şu anda bu orman yangınının belli bir alanında bulunmaktayız. Bulunduğumuz alanda üç yüze yakın orman işçisi şu anda kesim ve dikim yapmakta. Toplam yan, e, yangın sahasında ise bin iki yüz adet işçi ve Orman Genel Müdürlüğü personeli canla başla mücadele etmektedir. Yangın Ağustos ayında bittikten sonra Eylül ayında hızlıca zaman kaybetmemek için e, kesimlere ve bir yandan da dikimlere başladık. Şu anda da yılı içerisinde ağaçlandırmak için canla başla mücadele etmekteyiz. Bulunduğumuz alanda üç yüz civarında orman işçisi çalışmakta olup bu orman işçileri içerisinde bir de bizim atamız var. Ata iki bin on üç yılından beri benle çalışmakta, beraber orman bakımları yapmaktayız. Ata diğer kesimci arkadaşlara göre çok farklı bir karaktere sahip. İşini çok düzgün ve özveriyle yapan bir arkadaşımız. Ee, Kitap sevdası var. Çok ciddi bir şekilde e, kitap okuyor, kitap okumayı çok seviyor. Biz de Ata'nın bu sevgisini fark ettik. Ee, Zaman zaman ona destek olma açısından e, kitaplar hediye ediyoruz kendisine.
Aysun Aysu. Atanın ablasıyım. Ata okumayı çok istedi ama ailesi maddi durumlardan dolayı okutamadı. İçinde kaldığı için de romanlara okumaya devam etti. Akşam işten geldikten sonra kitap okumayı sevdiği için kitaplarını hemen eline alır okumaya başlar.